Amasra Müessesesi'ndeki servis kuyusunun önünde düzenlenen anma töreninin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Cumhuriyet Halk Partisi Enerji Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz konuşmasında 43 madenciyi minnetle anarken Türkiye Taşkömür Kurumu ve Amasra Müessesesi'nin geleceğine dair önemli bilgileri şu sözlerle aktardı. Birçok eksiklik, alınmayan tedbirler, zincirleme yanlışlar, istihdam politikasındaki hatalar, liyakat zincirinin kırılması gibi tüm bunların bir araya gelmesiyle yaşanan maalesef çok acılı bir olaydı. Zonguldak ve Bartın maden facialarına yabancı değil. Daha öncesinde Kozlu'da 263 madencimiz, Armutçuk'ta 183 madencimiz hayatını kaybetmişti. Teknoloji geliştiği halde daha fazla tedbir alınması mümkün olduğu halde ve Türkiye Taşkömür Kurumu her yıl düzenli olarak işçi alarak tecrübe zincirini sağlamak mümkün olduğu halde bu açılardan gereken dersler çıkartılmadı. Sayıştay raporlarındaki uyarılar dikkate alınmadığı için, bu altın kurallara uymadığı için ne yazık ki göz göre göre bu felaket meydana geldi. Bu konularda uyarılarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Madencilerimizin özellikle doğal afetlerde, Maraş depremlerinde, Van depreminde, Gölcük depreminde yaptıkları fedakarlıklar ile hepimizin aklında, kalbinde ve vicdanında sadece demirden çelik üretimde kullanılabilen tek kömür çeşidi olan taş kömürünü çıkartmak değil, aynı zamanda cana can katmak ve doğal afetlerde bir kolluk kuvveti gibi, askerimiz gibi, polisimiz gibi can kurtarmak için mücadele eden, canını ortaya koyan madencilerimize minnettarız, şükranlarımızı sunuyoruz. Onlara daha güvenli, daha iyi bir iş ortamı sağlamak ve hak ettikleri ücretleri almalarını sağlamak için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Sen bir kez daha bu acılı günde 2 yıl önce hayatlarını kaybeden madencilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Geride bıraktıkları sevenlerine sabırlar diliyorum. Bir kez daha böylesine bir felaket gerçekleşmesin diye sesimizi duyurmaya, madencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Amasra Müessesesi'nde çalıştırmak için işe alınan 400 işçimizden sadece 105'i şu ana kadar burada çalışabiliyor. 295 işçimiz kurumun başka müessesesinde. Sağlıklı ve güvenli çalışmanın asgari gerekli olan norm kadro sayısına kurumun genelinde uyulmadığı gibi Amasra'da da aynı sorun yaratılmaya devam ediliyor. Zaten burada felakete giden yolun taşları döşeyen en önemli neden Amasra'da yeterli sayıda işçinin bulunmamasıydı. Aynı zamanda buradan her sene emekli olan ve olacak işçilerin yerine yeni işçilerin alınması gerekiyor ki tecrübe zinciri kopmasın ve yeni işçilere deneyimler aktarabilsin. Ancak 5 yılda bir yapılan alımlarda en tecrübeliler bir anda emekli olurken işe yeni başlayanlar bu deneyimlerden faydalanamıyor ve kurumda işçiler arasında deneyim aktarımı sağlanamıyor. Bu da bir başka büyük sıkıntı olarak kendini gösteriyor. Amasra müessesesinde işe başlamak üzere kuraya girerek işe başlayan işçilerin bir an önce tereddütsüz şekilde Amasra'ya getirilmesi ve çalışma hayatlarını Amasra'da sürdürmeleri gerekir. Aksi halde Amasra müessesesinin aslında üstü kapalı bir şekilde kapatılma sürecine sokulduğu anlaşılmış olur. Diğer taraftan bu facia yaşandıktan sonra 2-3 kilometrelik galeri açıklığında yapılması gereken barajlamanın 13 kilometre genişlik içinde yapılmış olması da buradaki üretim faaliyetlerini daha da ilk baştan sıkıntıya uğratacak yanlış bir mühendislik uygulamasına imza atıldı. 13 kilometrelik genişliğindeki alanlı bir galeride oksijenin yanması ve tükenmesi çok uzun bir süre aldı. Bu bittiği halde görevli mahkeme bilirkişi raporuyla aldığı kararında buradaki barajlanmanın artık kaldırabileceğini söylemesine rağmen kurum galeriye su basmayı önerdi ve böylelikle de hem delillerin kaybedilmesine hem de bu galerinin kullanılmayacak duruma düşürülerek atıl hale getirilmesine neden olundu. Ne yazık ki tüm bu gösteriler Türkiye Taşkömür Kurumu Amasra Müessesesi ile ilgili niyetlerin kapatılmaya doğru ilerlediği göstermektedir. Kurumun gittikçe küçültülmesi ve sonunda kapatılması ile ilgili düşünceleri de açığa çıkartmıştır. Amasra Müessesesi Türkiye Taşkömür Kurumu'nun kalbidir, beynidir. Biz bu kurumun beyninin, kalbinin durdurulmasına müsaade etmeyeceğiz. Türkiye Taşkömür Kurumu büyüyecektir. Amasra Müessesesi büyüyecektir. Hem Amasra'yı hem de Türkiye Taşkömür Kurumu büyüterek göz bebeği kurumumuza sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu bölge taş kömür açısından çok zengin bir bölge. Burada Amasra A ve B sahası olarak iki kısım var. Siyasi irade akıl almaz bir yaklaşımla da bölgenin çok kıymetli, tabiri caizse kaymak tabakasını özelleştirip Türkiye Taşkömür Kurumu tehlikeli kadrolarda çalışmaya mahkum etmişti. Üstelik özel sektörde bugüne kadar da o kıymetli madenden üretim yapmamıştı. Artık burada üretime başlayacağı bilgisi veriliyor ancak maalesef hem özel sektörün hem de devletin tasarrufundaki alanları denetlemekle görevli kurumlar bilimsel temelli araştırmalarla faaliyet gösteremediği için belirsizlikler hüküm sürüyor. Amasra'da madencilikle ilgili bilimsel verilere göre değil, siyasi yaklaşımlara göre hareket ediyor. Amasra sahası ile ilgili özel sektör alanında atılan adımları sendikamızla birlikte yakından takip ediyoruz.